Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Murat Usta'nın kümesine geldik arkadaşlar. Murat Usta'nın kümesindeki Hintleri göstereceğiz. Arkadaşlar burada yavru Hintleri var. Murat Usta'nın yavru Hintleri artık ördek mi gaz mı bunlar da ördeğe gazı da var yani Murat Usta'nın bayağı şey yapmış kendi eline. Şöyle bakalım arkadaşlar. Valla eline geçmişse kafese koymuş arkadaşlar. Can sıkıntısından dolayı eline geçmişse kafese koymuş. Şöyle bir burada da bir yavrusu var kendinin. O da güzel.
2 kilo.
Fesli yavru. Güzel yani. Ondan sonra burada da aynı şekilde bir yavrusu var. Burada da Murat Usta'nın aynı bir yavrusu var. Şuradan sen göster. Şöyle. Ne çıkıyor mu? Aynen, aynen. Güzel güzel. 10 numara bir yavrusu varmış. Güzel maşallah. Evet, sen onu birine geç abi. Şöyle. Arkadaşlar Murat Usta eski bir horozculardan. Yani ortalama nereden baksan gene 25-30 senelik bir horozcu Murat Usta'mız. Tamam, onu da kapat. O da güzel bir yavrusuymuş. Maşallah o da güzelmiş.
Bunun bizimkinde güzellik yapacak mı?
Evet. Maşallah bu da boylu postluymuş. Şurada bir tane bir çifti varmış kendine. 1+1 yapmış. Tavukların suratı maşallah şey suratı ya.
<laughs>
Şuraya da bak. Burada da yavru koymuş arkadaşlar herhalde. Bir dakika. Burada tek yavru koymuş herhalde. Büyük ihtimal kardeşleriyle dövüştüğü için ayırmış bunu.
Dövüşüyordu bu da.
Aynı şekilde burada da bir tane ayırmış. Burada da yine yavruları var. Bir fotoğraf alalım. Söylememe gerek yok. Video çektiği için. Evet, burada da aynı yavrular var. Murat Usta'nın. Yani horozlar da belli olmuş zaten. Şurada da aynı şekilde yine yavrular var. Bunlar onlara göre, bunlar bir tık daha büyükmüş onlara göre.
Bunlar almışlar bunlar.
Evet. Maşallah. Bunlar da Arap yavruymuş şurada. Güzelmiş.
Evet arkadaşlar. Bizde bir şeyimiz vardı. Bir provamız vardı arkadaşlar. O provaya geldik.
Çekeyim mi?
Dışarıda bizim horoz da onu göstermedim şimdi. Provadan sonra belki başka yerde bir video çekersem horozda gösteririm. Şu an maşallah var arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, yani kümese fazla video çekemiyorum. Vaktim olmuyor.
Burada yatıyor işte.
Şurada da bunu şurada yapıyor. Buraya da bir tane ördek yumurtası mı koymuş artık, ne yapmış kendine? Murat Usta'nın işi belli olmaz, yapar mı yapar. Evet arkadaşlar.
Şu 3 kilo çıkar ama.
Dışarıda horoz yok değil mi? Yok. Buradan çıkalım. Hadi gel buraya sen. Evet arkadaşlar. Şunu bakayım. Onu sobaya yapışır ha. Murat Usta.
Bu bizimkinden büyük mü ne bu?
He, büyük ya.
Bu. Ağır mı?
Ama bunu yeni prova yapmışlar kendine.
Allah Allah.
Burası
Kalemleri güzelmiş ha.
Evet. Şurada.
Sigara indir ağzından.
Bir şey olmaz. Vallahi arkadaşlar bununla prova yapacağız. Bakacağız hangisi daha güzel.
Kalemleri
Kalemleri de güzel de.
Kalemleri uzunmuş kalemleri.
Kalemleri falan güzel yani. Mısırları falan güzelmiş. Yani. Neyse, Murat Usta'yı bekleyeceğiz arkadaşlar.
Yayını kapatak mı?
Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bir dahaki videolarda kümestekileri göstereceğiz arkadaşlar. Bir tane kuluçka yatırdık. Bizi Brezilya tavuğumuzu tanıyorsunuz zaten. Brezilya tavuğu kuluçka yatırdık. İnşallah onlara da video çekeceğim size. Bugün olursa bugün video, olursa yarın çekeceğim. Bir dahaki videoda arkadaşlar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.